Evet, çok sevilen ve elektronik sorularıyla milyarlar veren yarışma Elektronik Milyoner'e hoş geldiniz. Bugünkü yarışmacımız Minecraft'taki nicki Game of Orkun olan Orkun Notçu yanımızda. Orkun selam var. Onu şu an kimse göremiyor çünkü e, Diamond'lı karavanda.
Ee, merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Orkun. Bugün e, sizlerle E-Milyoner oynayacağız. E-Milyoner olacak bu videomuz, değil mi?
Evet, Elektronik Milyoner kısaltılışı Emilyon.
Evet, Türk Milyoner, E-Milyoner. Evet, başlayalım.
Oynayacağız. Ee, oynayacağız. Bakalım kaçıncı soruya kadar gelecek. Android'i bize tanımlar mısın? Android nedir?
E, şuraları şey yapmayacak mısın? Vermeyecek misin acaba?
Ben şu, yavaş yavaş açılacak. Her soruyu bildikçe karavan açılıyor.
Evet. Ee, Android nedir? Android telefon ve tablet, e, telefon, e, tablet gibi işte tabletlerin işletim sistemi olabilir mi?
Olabilir. Evet, şöyle iki blok daha kıralım.
Evet.
Ee, Need for Speed nedir?
Need for Speed bir e, video oyunudur. Bilgisayarda araba, e, bilgisayarda oynanan ve telefon, tabletlerde e, platformu olan, telefon ve tabletlerde de uyumlu olan şey, e, PlayStation'da da oynanır.
Peki PlayStation'da oynanır mı? O zaman şunları da kıralım biz.
Bir video oyunudur.
Şu yukarıdakileri de kıralım. Şunları kıralım. Evet. G T A'nın kaç sürümü vardır?
E, G T A'nın bir, iki, üç, dört, beş tane sürümü vardır.
Evet. Mantıklı. Ee, klavye ne işe yaramaktadır?
Klavye mesela e, Facebook ya da Facebook, YouTube, e, Twitter gibi mesela yazışma, yaz, e, klavye yazı yazma, bilgisayarda yazı yazma, mesela işte bir yer search yaparken falan yazı yazabilirsiniz.
Evet, mantıklı. Evet.
Klavye işe o işe yarar.
Monitör olmadan kasa çalışır mı?
E, monitör olmadan kasa çalışır. Ama kasa çalışır ama ekranı mesela L C D televizyonunuz mu var? L C D televizyonunuza bağlayıp kasayı bağlayıp H D M I kablosuyla bağlıyorsunuz ve kasa e, ekranı, Windows ekranını görüntülüyor.
Evet, ekstra bonus bir cevap verdiğim, mantıklı bir cevap verdiğin için daha fazla kıracağım. Ee, peki ne sorabilirim?
Teşekkür ederim.
Evet.
YouTube'un YouTube'da YouTube'da dur. YouTube nedir?
YouTube, e, YouTube'da insanların e, video, mesela oyun videosu, her türlü videoyu koyabilecek bir e, platformdur. İnsanların, üyelerin.
Ee, peki YouTube'da video paylaşmak için illa bir şeyler mi yapmak lazım? Mesela neler yapmamız lazım ki video paylaşabilelim?
İlk önce videosunu, videosunu, videonuzu çekeceksiniz bir kamerayla. Sonra e, bir oturum e, Google hesabı açacaksınız. Google hesabı açtıktan sonra YouTube'a giriş yapacaksınız ve üstten videoyu yükle diyeceksiniz.
Aa, video yük video yüklemek için illa bir video çekmemiz mi lazım?
Hayır, video çekmeniz e, gerekmiyor. Bir, bir yerden alıntı ya da bir eskiden çektiğiniz bir video ya da bir yerden işte alıntı bir şey oradan yapabilirsiniz.
Yüzü gözüktü Orkun'un.
Merhaba, merhaba.
Evet, son duvarlar yıkılacak. Ee, Microsoft nedir?
Microsoft bir işletim sistemidir. Microsoft işletim sistemi değildir. Windows'un kurulduğu, Windows, Linux, e, değişik işletim sistemlerin kurulduğu yerdir. Olabilir mi? Tam olarak bilmiyorum.
Olabilir. Google'ın e, Google'ın YouTube kanallarıyla bir bağlantısı var mıdır?
Google'ın YouTube kanallarıyla e, bağlantısı tabii ki de vardır. Eğer Google hesabınız yoksa YouTube hesabı video falan ekleyemezsiniz tabii ki de.
Evet, Orkun e, toplamda sekiz sorumuzu falan bildi. E, Orkun, bu bütün diamondlar senin olabilir.
Teşekkür ederim.
E, bu diamond'dan PlayStation mı alırsın? Sen de mi yarışma kurursun? O senin bileceğin iş. Bu bütün diamondları satıp ne yapmayı düşünüyorsun Orkun?
Bu diamondları satıp ne yapmayı mı düşünüyorum? Ee, bilmiyorum açıkçası. Artık şu an çok heyecanlıyım.
Ana, diamond'ı kırdım.
Bilemiyorum.
Bir diamond sana borcum var. Diamond'ı geri yerine koyayım. Borcum değil. <gasps> Orada olan diamond'ı kırdım da.
Evet.
Ee, bu buradaki her şey e, bu Creeper tablosunu da götür. Ee, bu da bizden sana hatıra olarak kalsın.
Ben e, şey ben bu diamondları yakabilirim ya da birisine hediye edebilirim.
Aha. Evet.
Sonuçta benim değil mi?
Yani diyecek bir şey var mı? Bize, ekibimize.
Evet, bizi arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada ekibinize çok teşekkür ederim. Lütfen bize abone olmayı, Facebook adresimi takip etmeyi unutmayınız. Birazdan burayı T N T ile patlatacağım ben.
Madem bu kadar soru sordunuz.
Adam boncuk. Hadi subscribe olun bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Abi ne yapmışsın ha? Bu ne? Sen bana bak ki. Bu ne? Bunu nasıl yaptın? Nasıl yaptın bunu?
Tablo.
Oğlum bu tablo nasıl yaptı?
Yaparım.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bizi takip etmeyi, YouTube videomuzun altında abone tuşuna basmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Çoktan bitti.